Evrenin her bir yanı harikalarla, gizemlerle dolu. Ve bu videoda bu harika gizemlerden biri olan gecenin feneri, dünyanın uydusu Ay hakkında ilginç bilgiler öğreneceğiz. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. Birçok yerde ayın karanlık yüzü veya ayın arka yüzü gibi tabirlerle anılan tarafa hiç ulaşılamayacağı veya oradan hiç fotoğraf çekilemediği ya da orada gizemli şeylerin olduğuna dair komplo teorileri dolaşır. Hatta o kadar ileri gidilir ki Apollo astronotları ayın arka kısmından geçerken uzaylılara rastlamışlardır. Uzaylılar da onlara ayın bu kısmından uzak durun demişlerdir. Aslında ay milyonlarca yıldır dünyanın güçlü kütle çekim alanından dolayı yörüngesinde yavaşlamıştır ve bugün kütle çekim kilitlenmesi ayın kendi etrafında dönme süresinin ayın dünyanın etrafındaki dönme süresine çok yakın olmasını sağlamıştır. Bundan dolayı da ayın bir yüzü her zaman bize dönükken diğer yüzü her zaman arkadadır. Ayrıca her iki yüzü de aynı miktarda güneş ışığı almaktadır. Bu yüzden ayın karanlık yüzü terimi yanlıştır. Konuyla ilgili yıllarca araştırma yapan M I T ve NASA, Uluslararası Uzay İstasyonu ile yıldırım hızında internet sunabilecek veri tabanlı bir teleskop sistemi geliştirmiştir. Meksika'da kurulan dört teleskop tarafından gönderilen kızılötesi ışınlara kodlanmış veriler, Ayın yörüngesindeki bir uyduya yerleştirilmiş teleskop tarafından yakalanmaktadır. Ay, Dünya'dan üç yüz seksen dört bin kilometre uzaklıktadır. Mesafeden daha önemlisi atmosferin ışığı bükmesidir. Ancak buna rağmen Dünya'dan Ay'a veri gönderme ve alma hızı inanılmaz derecede gelişmiştir. Yükleme hızı on dokuz megabitken indirme hızı altı yüz yirmi iki megabittir. Bu değerin ne kadar etkileyici olduğunu anlatabilmek için radyo frekansı hızının dört bin katı olduğunu söyleyebiliriz. Güneş sistemi içerisinde daha önce bundan çok daha büyük etkiler yaşanmış olsa da onlara dair izler kaybolmuş durumda. Bu nedenle şu anda Ay yüzeyinin ve Güneş sisteminin bilinen en büyük krateri Güney Kutbu Aitken krateridir. Bu çarpma havzası Ay'ın arka yüzeyinde Güney Kutbu ile ekvator arasında yer alır. Çapı iki bin iki yüz kırk kilometre, derinliği de on üç kilometredir. Çıplak gözle rahatlıkla görülebilen ay yüzeyindeki karanlık düzlüklere Ay Denizi adı verilir. Çünkü antik dönem gökbilimcileri bunların suyla dolu olduklarını zannediyorlarmış. Ancak günümüzde bunların katılaşmış bazalt olduğu bilinmektedir. Bu katılaşmış bazaltı oluşturan lav, ay yüzeyine gök taşlarının ve kuyruklu yıldızların çarpması sonucu oluşan kraterleri doldurmuş ve daha sonra katılaşarak bazaltı oluşturmuştur. Ay denizleri hemen hemen yalnızca ayın görünen yüzünde bulunur. Ayın diğer yüzünde ay denizlerinin bulunma oranı yüzde iki iken ayın görünen yüzünde bu oran yüzde otuz birdir.
Kütle çekimsel eşleşme dünyanın dönüşünden kinetik enerjiyi ve açısal momentumu emiyor. Buna karşın ayın yörüngesine açısal momentum ekleniyor. Bu da ayı daha uzun periyotlu ve daha yüksek bir yörüngeye itiyor. Bunun sonucunda da iki gök cismi arasındaki uzaklık her yıl üç virgül sekiz santimetre artıyor. Dünya ile Ay arasındaki gelgit etkileri önemsiz hale gelene kadar bu uzaklaşma devam edecek büyük ihtimalle ve bu durumda Ay'ın yörüngesi kararlı hale gelecek. Ay kendi yörüngesinde dolanırken bazen dünyanın gölgesine girer. Buna ay tutulması denir. Ay tutulması dolunay zamanında ve ayın düğüm noktalarına yakın olduğu zamanda gerçekleşir. Ayın dünya etrafındaki yörüngesi dünyanın güneş yörüngesinden biraz farklı bir düzlemde uzandığından her dolunayda tutulma için mükemmel hizalama meydana gelmez. Tam ay tutulması birkaç saatlik bir süre içerisinde gerçekleşir. Dünya ay tutulması gerçekleştiği sırada ay üzerine düşen iki gölge oluşturur. Bunlardan birincisi umbra, koyu bir gölgedir. İkincisi olan penumbra ise kısmi bir dış gölgedir. Ay bu bölgelerden geçerken kademeli olarak geçer, başlangıç ve bitiş olarak. Yani ay penumbra gölgesindeyken tutulma o kadar da belirgin değildir. Tutulmanın en güzel kısmı olayın ortasında, yani ay umbra gölgesindeyken oluşur. Evet, eğer bir gün aya ayak basarsanız bastığınız iz orada milyonlarca yıl kalabilir. Çünkü ayda bildiğimiz anlamda bir atmosfer yok. Yani iklim, yağmur ya da rüzgarlar yok. Ayın parlak gözükmesinin sebebi güneşten gelen ve yüzeyine yansıyan ışığı yansıttığı içindir. Üzerinde kalın bir toz tabakası ve gri renkli kayaçlar vardır. Bu toz tabakası ve kayaçlar aya çarpan ışığı bir projektör gibi aynen yansıtır. Işığının gümüşümsü renkli olması da gri renkli kayaçlar sebebiyledir. Ayda yer çekimi dünyanın bir bölü altısı kadardır. Kütle değişmez ama ağırlık bulunduğu yerin yer çekimine göre değişir. Bundan dolayı da ayda dünyada olduğunuz kilonuzun bir bölü altısı kadar zayıflarsınız. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.